Serbest Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Edis. Sizinle birlikte bugün Agar iyi oynuyorum. Şimdi ilk başta bir sürü şey anlatacağım. Dur. Bir konsantre olayım. Tamam. Neden video gelmedi? Ve neden intro yoktu? Jumbo. Ve lan şöyle hemen bölünelim. Ve neden yani hiçbir şey haberdar etmedin? Oğlum bak git. Şimdi birkaç salaklar, birkaç salak, salaklar demeyeyim. Birkaç salak gelmiş bana video çekiminde eleştiri yapıyor. İlk başta sen bana niye eleştiri yapıyorsun abi? Yani bir, senin daha YouTube ananın amı tövbe, sen de düşüp düşüp durma, sokacağım yapacağın şeye. Şu dikenli yere bir saklanalım. Donma donma. Abi bak ben sinir hastasıyım, bana böyle şeyler demez bak. Bak aklını alırım bak. Deli kız. Tamam. Yani senin YouTube kanalın yok daha. Hiçbir şey yapmıyorsun. Gelip video çekmemi eleştiriyorsun. Şöyle kaçalım, kaçalım. Kaç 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 kaç. Bir tane space. Boşluk. Sonra benim canım sıkıldı buna. Dedim madem çok şey oluyor ben de video çekmiyorum anasını dedim. Çok canım sıkıldı bu olaya. Aslında bu videoda böyle çekmeyecektim. Yani video dediğim şeyi çekmeyecektim. Oyun. Sadece yüzüm olacaktı. Öyle de sıkılırsınız yani. Kim izler ki? En azından biraz oyun oynayayım. Bir space. Ah yiyemedik. İyi gidiyordu. Introyu falan sildim ben. Çok canım sıkıldı. Çok canım sıkıldı bu olaya.
Öyle yani 30'un bu ayın 30'unda İstanbul'a döneceğim evime. Türkiye'ye. Döndükten sonra o zaman belki videolara başlarım. Ama videolar gelmeyebilir abi. Çünkü ben şimdi bu sene 8. oldum. Sınavlar başlayacak. Bilmiyorum nasıl olacak. Neyse. Öyle. Bakarız. O olaya bakarız bir çare. Şunu yersem güzel olacak. Ya bilmiyorum gelmeyebilir de. Çok iyi kaçtık yalnız. Canım sıkıldı bu olaya. Öyle yani. Oh, kaç kaç kaç. Bir boşluk. Şimdi Agario oynuyoruz öyle. 2-3 gündür sardı bu da. Diyeceksin 3 level nasılsın ama. Ben Facebook'a bağlanmadan oynuyordum. Dü, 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 dü. Ya öyle. Oynuyorum Agario şimdi de. Zaten birazdan videoyu kapatacağım. O programı da sildim amına koyayım. Ya ananın ama. Kaç kaç kaç. Birinci olduğum. Bakalım ne kadar büyüyebiliriz acaba. Ya öyle. Ya müzik de yok. Müzik koyacağım dedim arkaya ama neyse. Böyle telif hakkı olmayan, hani telif hakkına girmeyecek olan. Bari ben söyleyeyim. Amına kodumunun köpeği. Aç köpek. Darap da darap da darap da. Ananın ama. Git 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 git. Çok kritik yerlere girdim. Ah siktir, yarrak ye oradaydı. Amına koyayım senin. Bölüm bölüm bölüm. Yarrak ye orada. Amına kodumun Ahmet agası bey. Azıcık Trakyalıca konuşayım size. Bizim burada öyle konuşuyorlar. Ama o kadar da değil yani. Biraz değişik. Çok benziyor ama konuşmalar. Be amına kodumunun. Aba gel buraya be. Ecem. Be amına tövbe tövbe. Koyacağım amına. Çekil şuradan be. Donuyor.
O kişilere söylüyorum, ayağını denk alsın. Daha beni tanımıyorlar. Oradan telefon mu, tablet mi, bilgisayar arkasından laf ediyor sadece. İstemiyorsan izlemezsin ama. Konuşma. Uhuhu! Bir delilik deneyeceğim. Yok, yarrak yeriz orada biz ye. Aha siktir. Daratto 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 darat. Ananı sikeyim. Woo! Oh. Aa dur dur dur. Sırtını da. Aa şunları yiyeyim ben. Woo! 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 Bu adam mal. Kendini yem yaptı. Ben bu kadar salak insan görmedim ya. Team'le oynayacağım. Gel gel ye. Hadi hadi. Azıcık team'le oynayalım. Oğlum bir kapa la kapa. Bunlar nasıl lan? Öbürlerine hiç bakmadım. Uzaylı mı? What the hell? Gel ye ye. Jumbo ye. Ye beni. Ye beni Berkant. Party. Hep aynı amına koy. Hadi ye. Jumbo. Woohoo yedik. Gel le. Team oynayacağım ben. Aa parmağım çok pis acıyor. Biz mamilerden. Gittik en siktir boktan takıma amına. O nasıl şeydi la? Turuncuydu o. Aa mami. Siktir boktan çok mavi ya. Abi mami nedir? Mami mami. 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 Oğlum bunlar turuncu mu? Kırmızı mı? Ben anlamıyor. Darap do darap do darap do. Au. Orası ne öyle ana baba günü amına. Darap do darap do darap. Space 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 basamıyorum. Basıyorum ama. Yarrak ye. <laughs> Yarrak ye. Ananı sikeyim. Yarrak ye. Wow. Wow. Adamsın 1 2 3. Sağlam ortak. Kaç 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 kaç. Gılli. Pff, ne oluyor amına? Neyse ben videoyu kapatıyorum. Ben oynayacağım hadi. Haydi. Bye. Söylediğim gibi. Hadi bye.